Arena Bilgi Teknolojileri Genel Müdürü Erdal Hergüner, Doğu Anadolu bölgesindeki bayi ve distribütörlerle Erzurum Palandöken Dağı'ndaki bir otelde ürün tanıtım toplantısı yaptı.
Evet. Bunlar bunların trading.
Arena Bilgi Teknolojileri Genel Müdürü Hergüner, kurum olarak teknolojik ürünleri ve aksesuarlarını dünya ile eş zamanlı olarak pazara sunduklarını söyledi. Hergüner, teknolojik ürün dağıtıcısı olarak 400'den fazla marka ürünü tedarikçi ve bayiler aracılığıyla tüketiciyle buluşturduklarını ifade etti.
Merhaba. Hoş geldin. Öncelikli olarak biraz Arena'dan bahsedeceğiz. 2012'yi kapattık. 2013'ün ilk 4 ayını kapattık. Nasıl gidiyor? Biraz sektör ne tarafa doğru gidiyor? Nerelerde ne fırsatlar var? Önümüzdeki 2-3 sene içinde ne gibi eğilimler daha popüler ve bizler tarafından daha kazançlı olabilir? Biraz buralardan bahsedeceğiz. En son olarak da bizim başta da bahsetmiş olduğum gibi
Ekonomik olarak her geçen yıl büyüdüklerini anlatan Arena Genel Müdürü Hergüner, geçen yıl ciromuz 500 milyon dolardı. Bu yılki hedefimiz 570 milyon dolar. Anadolu bizim arenamız. Ürünlerimizin %65'ini Marmara bölgesine de sattık. İkinci hedefimiz Doğu Anadolu, Güneydoğu ve Karadeniz'de yapacağımız yatırımlarla bu rakamı en az %20'lere çıkartmak dedi. Hergüner amaçlarının tedarikçi ve bayilerinin teknoloji ürünlerini etkin ve verimli olarak tüketiciye ulaştırabilecekleri bir hizmet platformu sağlayarak yatırımcı değerini arttırıp teknoloji tedarik ağındaki konumu ve şirketin kurulduğu günden beri süregelen profesyonellik, üretkenlik, dürüstlük ve pazarı geliştirme özellikleriyle Türkiye teknoloji pazarının lider şirketi haline gelmek olduğunu kaydetti.
Bulgar Çanak yaklaşık benim buradaki bayilerin çok büyük bir kısmını tüketim ve aksesuar hariç devrettiğim. Bu son toplantı olmayacak. Tabii biz bir şeyleri buldukça bakın bunu da bulduk, bunu da getiriyoruz, bu da yeni diye sık sık dönüp sizleri böyle keyifli topluluğu bir araya getirmeye çalışacağız.
İşe kadar birçok parametreyi doğru şekilde hayata geçiriyor olmamız lazım. Ki bu konuda Arena burada belirtilen her bir segmentte çoğunda bu sektörde öncülük yapmış bir taşındık. Merkez binamızda depomuz farklı yerlerde. 2007'ye kadar ortalama her sene %30 büyüdük. Sonra 2008 krizi, 2010'u bulduk. 2011 senesinde 587 milyon dolarla yola çıkmıştık. 502 milyon dolarla kapattık. Geçen sene hedefimiz 529 milyon dolardı. 500 milyon dolarla kapattık. Bu sene 570 milyon dolar Arena'nın bir hedefi var. İlk çeyreği başladığımız bir projeydi. Hala devam ediyor. İlk defa bu sene Ege bölgesinde ve Karadeniz bölgesindeki arkadaşımızla yollarımızı ayırdık. Buranın sorumluluğu Bulgar'da ama oraları da öyle tahmin ediyorum ki önümüzdeki birkaç ay içinde dolacak. Çünkü yakın